Herkese merhaba. Ben diş hekimi Bülent Özçağatay. Bu videomuzda yine sizlere faydalı olacağını düşündüğüm bilgiler vermek istiyorum. Bu videomuzun konusu çürükler. Ben çürükleri çok ciddiye almaktayım ve çürüklere çok önem vermekteyim. Çürüğün küçüğü, büyüğü, acili, acil olmayanı, önemlisi, önemsizi olmaz fikrimce. Bence bütün çürükler önemlidir. Neden? Çünkü çürükler yüzünden zaman zaman hem dişlerimiz çok sıkıntılar çekmekte hem de vücudumuz çok sıkıntılar çekebilmektedir. Çürükler yüzünden yaşadığımız problemleri hepiniz çok iyi bilmektesiniz. Hiçbir şey yokken çürüyen bir diş ağrılar yapabilmekte, bir şeyler yerken, içerken ağrılar yapabilmekte, bazen bütün gece ağrıyan bir diş yüzünden uykusuz kalabilmekteyiz. Tabii çürüyen bir dişin tedavisini yaptırmak için diş doktoru bulmaya çalışmak, dişlerimizin dolgularını veya diğer ihtiyaç duyduğumuz tedavileri yaptırmaya çalışmak ne kadar zor olmaktadır herkes çok iyi bilmektedir. Bu nedenle ana dişlerimizin kıymetini çok iyi bilmeliyiz. Ana dişlerimiz altın değerindedir ve ana dişlerimizi hiç çürütmememiz gerekmektedir. Gel gelelim hayatın akışı içerisinde dişlerde çürükler meydana gelebilmektedir. O zaman erken teşhis, erken tedavi kavramı çerçevesi içerisinde daha çürükler en küçücükken, çok küçük nokta ve çizgi halindeyken hemen tedavilerini yaptırmamız. Şimdi size tırnak içinde bir cümle kullanacağım. Bu cümleyi mutlaka öğrenmenizi, hatta ezberlemenizi istiyorum. Çünkü bu söyleyeceğim cümle son derece önemli bir cümle fikrimce. Tırnak içinde söylüyorum. Çürük bir hastalıktır. Evet, yanlış duymadınız. Çürük bir hastalıktır. Çürüğün bir hastalık olduğunu unutmayalım. Çünkü çürüğü mikroplar yapmaktadır. Çürüğe mikroplar neden olmaktadır. Nasıl vücudumuzun başka yerlerinde mikroplar herhangi bir hastalık meydana getirdiğinde hastalandık diyoruz. Aslında mikroplar yüzünden meydana gelen çürük dişimiz için bir hastalıktır. Vücudumuz için bir hastalıktır. Dişimiz hastalanmaktadır. Biz hastalanmaktayız. Dişimiz çürüdüğü zaman bir hastalık meydana gelmektedir. Çünkü çürük bir hastalıktır. Yediğimiz içtiğimiz gıda artıklarından dişlerimizin arasında, dişlerimizin çiğneyici yüzündeki girintilerde kalan gıda artıkları mikroplar için zengin bir beslenme ve üreme ortamı oluşturmaktadır. Tabii üreyerek sayıca çoğalan mikroorganizmaların yaptıkları atıklar, asitler dişin minesini eritmekte ve bir süre sonra dişimizde renk değişiklikleri meydana gelmekte ve asitlerin sürekliliği, yani dişimizi fırçalamadık, ip kullanmadık, dişimizi temizlemedik. Uzun haftalar, aylar sonra mikropların yaptığı asitler artık dişimizin minesinden daha da derinlere geçerek dişimizi eritmeye başlamaktadır. Önce sarı kahverengi gözüken bu lekeler sonra giderek siyahlaşmakta, sonra da oyuklara dönüşmektedir. Diyesim mikroplar dişlerimizin üzerinde ve arasında kalan gıda artıkları ile beslenip çoğalıp asit yapmakta ve o asitler de dişlerimizi eritip çürütmektedir. Çürüklere mikroplar neden olduğu için çürük bir hastalıktır. Tırnak içinde tekrar ediyoruz. Çürük bir hastalıktır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Çürüğü çok ciddiye alalım. Çünkü çürük küçük, önemsiz, acil değil diye ağzımızda uzun zaman kaldığında gerçekten sizlerin o küçük diye düşündüğünüz, önemsiz diye düşündüğünüz, acil değil diye düşündüğünüz çürükler dişlerde çok büyük harabiyetlerin başlangıcını oluşturmaktadırlar. Bütün çürükler küçük başlar, sonra büyürler. O zaman ne yapacağız? Hem dişimizin çürümesine engel olmaya çalışacağız ama herhangi bir nokta şeklinde ya da çizgi şeklinde bir çürük oluştuğunda daha fazla büyümesine izin vermeden hemen koşup tedavisini, dolgusunu yaptırmamız gerekmektedir. Şimdi size tırnak içinde ikinci bir cümle öğreteceğim ve bunu da ezberlemenizi istiyorum. Bu gerçekten çok önemli bir bilgidir. Aslında bazılarımız bunu bilmektedirler ama ciddiye almamaktadırlar. Tırnak içinde söylüyorum. Sizlerin ağzınızda gördüğünüz çürükler aslında çürüğün sahip olduğu gerçek boyutu, gerçek derinliği yansıtmamaktadır. Lütfen ezberleyiniz. Bütün çürükler sizlerin gördüğünüzden daima daha büyüktür. Tekrar ediyorum, bütün çürükler sizlerin gördüğünden daima daha büyüktür.
Dişlerimizin üzerindeki nokta, çizgi şeklinde çürüklerin, hatta artık orta dereceye bile gelmiş çürüklerin çok yanıltıcı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bizim küçük ya da orta derecede diye düşündüğümüz o çürükler minenin altında çok daha derin, çok daha büyük madde kayıplarına uğramış durumdadır. Dişlerimizin ağrımıyor olmasına ya da yemek yeme konforumuzun bozulmuyor olmasına aldırış etmeyelim. Çünkü nasıl olsa yemeğimizi yiyoruz, ağrımıyor, sızlamıyor. İşte bir gün diş hekimine giderim diye düşündüğünüz çürükler gün gelip başınıza büyük dertler açabilmektedir. O nedenle çürükleri görür görmez daha küçücükken erken teşhis, erken tedavi kavramı içerisinde hemen diş hekimine giderek tedavilerini, dolgularını yaptırmamız gerekmektedir. Şimdi size dişin çiğneyici yüzündeki nokta ve çizgilerin aslında neden önemli olduğunu gösterecek bazı fotoğraflarla açıklamalar yapacağım. Bu fotoğrafta gördüğünüz gibi dişin çiğneyici yüzünde çizgi şeklinde bir çürük bulunmaktadır. Ben bu çürüğün aslında nasıl bir çürük olduğunu gösterebilmek amacıyla dişi ortasından sizler için kesip ikiye ayırdım. Burada gördüğünüz gibi dişin minesi daha açık renk ve şeffaf durumdadır. Minenin altındaki tabaka sarı renktedir. Burada görüyoruz dişin minesindeki girintiden minenin altındaki tabakaya doğru çürüğümsü bir çatlak bulunmaktadır. Ve bu çatlağın altında minenin altındaki tabakada oldukça büyük bir çürük bulunmaktadır. Diyesim dişin çiğneyici yüzündeki o çizgi şeklindeki çürükten çok daha büyük ve derinleri tutmuş bir çürük bulunmaktadır. Tabii biz dişin çiğneyici yüzündeki o minicik önemsiz gibi görünen siyah çizgiye bakarak canım ne olacak bir şey yok henüz işte öyle bir leke dediğimiz zaman minenin altındaki tabakadaki o daha büyük durumdaki çürüğü ihmal etmiş oluyoruz. Tabii mine sert ve dayanıklı olduğundan çürük mine de yavaş ilerlemekte. Dentin daha yumuşak ve mine kadar dayanıklı olmadığı için çürük mine tabakasının altında daha hızlı büyümektedir. O zaman dışarıdan bizim çıplak gözle gördüğümüz o küçük nokta ve çizgilerin altındaki büyük çürüğü mine sağlam kaldığından ve henüz kırılmadığından anlayamıyoruz. Günlük yaşam konforu devam ediyor, istediğimizi yiyip içebiliyoruz. Ta ki ne zaman minenin altındaki çürük büyüyüp minenin altındaki destek ortadan kalktığında bir gün bir şeyler yerken dişin minesi kırılmakta ve çürüğün gerçek hacmi ortaya çıkmaktadır.
Tabii hemen diş hekimine koşan bir hasta diş hekimine ya gerçekten çürüğü görür görmez hemen geldim demektedir. Ama durum aslında öyle değildir. Kim bilir kaç aydır, belki bir yıldır, 2 yıldır duran bir çürük artık kırıldığı için, gerçek boyutları ortaya çıktığı için diş hekimine hemen gidilmektedir. Bizler için önemli olan dişte herhangi bir çürük olduğunda daha fazla madde kaybı olmadan hemen koşup dolgusunu, tedavisini yaptırmaktır. Çünkü hepimizin bildiği gibi çürükler büyüdükçe bunların temizlenmesi, tedavilerinin yapılması giderek zorlaşmakta. Hatta derin ve büyük çürükler yüzünden dişte meydana gelen büyük kırılmaları, diş sinirinde meydana gelen enfeksiyonları, kök hücre apselerini herkes bilmektedir. Çürük çok önemlidir. Çürüğü ciddiye alalım. Bir çürük meydana geldiğini görür görmez bunun altında daha büyük bir çürük olabileceğini unutmayıp hemen diş hekimine giderek dişlerimizi tedavi ettirmemiz gerekmektedir. Böylece dişlerimizde çürük nedeniyle, çürüğü yapan mikroplar nedeniyle bir diş siniri enfeksiyonu veya bir kök ucu enfeksiyonu meydana gelmesine engel olmuş oluruz. Dişlerimizi her yemekten sonra fırçalayalım. Her fırçalamanın arkasından diş ipi kullanmayı unutmayalım. Tabii hiç olmazsa yılda en az bir kez de diş hekimine kontrole gitmeyi unutmayalım. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.